Hatta tüm dünyada olduğu gibi hastanelerde başvurularda ciddi bir artış var. Acil servisimizde yaklaşık %50'lik gibi bir doluluk oranlarına ulaştığını, daha arttığını, normalde 800-900 olan hasta girişimizin 1200-1300 civarı olduğunu çalışan hekim arkadaşlardan duymaktayız. Bunu yalnız Türkiye'nin başka şehirlerinde çalışan hekimlerden de duyduk. Dünyanın başka yerlerinde de ciddi bir gribal enfeksiyon artışı olduğuna dair duyumlar almaktayız. Şimdi bilindiği gibi gribal enfeksiyonlar çok çabuk solunum yoluyla bulaşabilen hastalıklar. Mümkün mertebe yani kalabalık yerlerde bulunmamak alınabilecek tedbirlerden biri. Maske takmak bu pandemi döneminde ciddi anlamda koruyuculuğu olan bir önlemdi. Maske takılabilir. Yaşlı insanların çok ihtiyaç duymadıkça dışarıya çıkmaması daha uygun olur. Şimdi vaka sayıları ciddi anlamda bir artış göstermiş. Vatandaşlardan bizim duyduğumuz şey hastalandım ama bir türlü iyileşemiyorum. O yüzden acile tekrar tekrar başvurular olmakta. Biz vatandaşlara tekrar tekrar başvuruyu tavsiye etmiyoruz. Tekrar kalabalık ortama girmiş oluyorlar. Kendisi belki başkasına bulaştırma ya da tekrar reenfeksiyon olma durumları olabiliyor. Yani gribal enfeksiyonlarda yani tarihte de her zaman olan şey destek tedavisi, istirahat. Ha, bu pandemi dönemindeki gibi bir enfeksiyon değil. Biz çünkü hastaların akciğerlerine bazen bakıyoruz, pandemide çok farklı tutulumlar olurdu. Yani bunun bir Covid varyantı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi gribal enfeksiyonda tabii kişiden kişiye, kişinin bünyesiyle ilgili olmakla beraber destek tedavisi istirahatle genelde bir hafta içinde hastanın rahatlamasını bekleriz. Yani bizim gribal enfeksiyon olan vatandaşlarımıza tavsiyemiz dengeli beslenme ve istirahat etmeleri. Yani sık sık hastaneye gelip kendilerini yormalarını önermiyoruz.